Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Bu sabah şöyle açan kızlarımın güzelliğiyle video çekeyim dedim ama tepemdeki de rahat vermiyor. <laughs> Burada çiçeklere geldiğim fileyle. Müjgan yapma. Burada file keyfi yapıyor arkadaşlar. Buraya gölge düştü mü tamam, bunun yeri burası. Bir de torunlar geldi mi buraya kaçıyor. Oldu, senle oynayacağız değil mi? Video çekeceğiz. <laughs> Müjgan yapma. <laughs> Düşeceksin. Düşeceksin. Bir rahat ver. Şu güzelliklerime bakın arkadaşlar. Maşallah. Sabah çiğ düşüyor böyle. Artık bundan sonra az sularım herhalde bunları. Çünkü çiğlenmeler başladı bizim burada. Şu güzelliklerime, şuna şuna. Ne kadar güzel oldular arkadaşlar. Arzelerime bakın, renklenmeye başladı bile. Müjgan düşersen karışmam bak. Kız tepemden çekil. Bak, çektirmeyecek galiba bu videoyu bana. Şu masamın üstündeki çaydanlığa bakın arkadaşlar. Bakın bu çok güzel, buna yakıştı. Bu kışın pembe pembe oluyor. Pembe yapraklı oluyor. Dur dur dur, düşeceksin. Ne kadar çok domates çıktı. Domates, biber, her şey o kadar çok çıktı ki. Bir de semizotu. Artık çiçekleri kırıyorum. Pendeslerimin çiçekleri. Şuradaki aytaşı sanırsam sıkışmış. Evet, çok sıkışmışlar. Şöyle sıkı sıkı olanlar arkadaşlar çok mutlu. Seyrelttiklerim o kadar değil. İyiler ama o kadar değil yani. Ama şöyle sıkışık olanlar, seyreltemediklerim kalanlar, onlar çok mutlu. Şu şeye benziyor. Letizya'ya benziyor ama değil. Özel tür bir şeymiş. Ona benzer bir şeymiş. İsmi var da. Kim bilecek? Kızım da harika. Şunun çiçeklerine bakın. Ne kadar güzel açmış. Ne kadar güzellik ya. Şuna bakın. Allah'ım yarabbim. Bunları buraya biraz gölge aldım. Benim bu sene sardunyalarım neyse çok neşeli değiller. Kaktüslerim daha neşeli. Şurada iki çeşit ayonium şey var. Ayonium. Bunlar da özel tür herhalde. Galiba.
Nurcancığım buna sana diktim. Köklenince saksısıyla beraber göndereceğim. İnşallah. Herhalde rekor kırmışsındır benden. Bu da almakta. <laughs> Aslında çok geç köklenen ve köklendi mi köklenmedi mi hiç belli olmayan bir şey. Çok değişik bir çiçek. Şunun güzelliğine güneşte vuruyor ama görünüyor mu bilmiyorum. Timsah çiçeğim. Şurada bir devasa bir neydi bu? Kristat. Bir şeyin kristatıydı ama unuttum. Gitti. Bu da kristat. Melakolarım. Mirinea mıydı bunun adı, neydi? Küçüğün. Şunların güzelliğini arkadaşlar, çok güzel oldular. Bu da çok güzel oldu. Yeni yeni bebekler çıkartıyor kendinden. Bak bunları hep seyrettim. Bunları hem bebekleri koydum. Şurada bebekleri koymuştum. Bebekleri yerini değiştirince bebekler coştu. Ama daha ne bebeği bilemiyorum. Sanki bebek olmadığımı biliyormuş gibi. Şurada örümcek semperim var. Saksısı doldu taşıyor. Değiştirilecek. Buraya bir örtücü türüm var ama çok şahane oluyor bu kışın. Bunu buraya aldım. Şurada sarı açıyor. Bu da sarı açan buz çiçeğim. Burada da bebeklerim var arkadaşlar. Ayıniyumlarım. Ve uyanmaya başladılar. Bu ayrı, bu ayrı. Bunun bir tanesi Sicilya gülüymüş ama hangisi bilemedim şu an. Şunun güzelliğine bronzelerim. Bu bronze, buradakiler vera. Bu da sarı olan, ismini bilemedim. Her zamanki gibi. Bu şunun tatlılığına bakın. Yakut kolyem.
Şuradaki suyon çok güzel renklendi ya. Şuna bakın. Telstar şey yok. Neydi bunlar? First Lady'lerim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane First Lady'm var. Şöyle geçeyim. Şurada bir tane biberim çıktı. Bakalım, ben de ellemedim. Şu kızım var. Bu çok güzel açtı yazın. Açmış solmuştu daha doğrusu ben geldiğimde. Bir açarken gördüm. Video çekemedim. Bir de solmuşunu gördüm. Sonra ben yokken bir daha açmış. Bu da açıyor maşallah bu sene. Çok güzel çiçekleri var. Buradan da açıyor. Ama bu ikisi açmıyor. Sadece şu açıyor. Güzel kızlarım şöyle. Tomurcuk da bu. Bu da çok güzel açıyor. Şunu hiç denemedim. Böyle kırıp da mı tutuyor, nasıl tutuyor? Hiç bilemedim. Çok narin bir şey. Hemen saksısını değiştirdiğinde bile keyfi kaçan bir şey. Kozalak mı? Kozalak kaktüsü herhalde. Bak biz renklendik teyzeleri, ablaları. Pembiş pembiş olmaya başladık artık. Bu da sarı açan. Sarı açıyor çok güzel. Gelelim buraya. Bu da pembe açıyor bunu. Ayşe Hanım'dan almıştım. Çok güzel açıyor. Şurada bir güzelliğim var. Bu da tomurcukta ama ne zaman açacak bilmiyorum. Şurada şunlarım var. Şu özel tür aldım. Ama öyle çok nazik bir şey. Bu da başka renk açıyor. Çok nazik, çok hemen bilmiyorum ya da ben de öyle. Bakmasını bilenler daha iyi bakardır bilmiyorum.
Şurada da var. Buradaki atlas çiçeğim. Sanki keyfi kaçmış gibi. Bu da ne bilmiyorum. Bu da başka bir çiçek. Şurada beyaz pulvinatam var. Bunun çiçeği çok güzel ama ben bunu ikincidir böyle Fadime arkadaşım gönderiyor bana. Olduramıyorum bir türlü. Geldiği gibi duruyor şu anda. İki tane şuraya köklendirdim. İki tane, bakalım ne olacak. Bu bizim de çiçek. Bugünkü güzelliklerim bu kadar arkadaşlar. Şu güzellikle size veda edeyim. Görüşmek üzere inşallah. Rabbime emanet olun. Kendinize iyi bakın.